Selamlar arkadaşlar. Hamster Kombat'tan kazandığımız token miktarları belli oldu. Bana 10.303 tane vermiş. Hemen şöyle neye puana vermiş bakalım. Airdrop'a giriyorum. 1693 tane kastıma vermiş. 8000 tane referansa vermiş. Yani dediğimiz gibi bir önceki videomuzda referansa çok büyük bir pay vermiş arkadaşlar. Umarım çok güzel yerlere gelir çünkü inanılmaz bir takipçi kitlesine sahip. Güzel bir oran aldığımızı düşünüyoruz. Son dönemde oyunu bırakmasaydım çok daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Sizleri seviyorum. Sizler ne kadar token kazandınız yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Seviliyorsunuz. Bakalım ikinci sezonda tekrardan birlikte oynayacağız mı? Hep birlikte bir düşünelim. Alttaki Telegram gruplarımıza katılmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bu ikinci sezonda yeni oyunları yaptınız mı? Ne düşünüyorsunuz? Herkese yorumlara bekliyoruz. 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Destek veren herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere. Gerçekten biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın.